Yüzük kafanda mı? Saat. Merhaba, hoş geldiniz.
Aleykümselam Şeymanur, hoş geldin. Aleykümselam Seva, hoş geldin. Nasılsınız Seva? Şeymanur. Seva, kanal nasıl gidiyor? Uzun süredir ge- denk gelmedim kanalınıza. Çok şükür iyi Şeymanur, sizi sormalı. Dedim kanalı nasıl gidiyor Seva? Uzun süredir denk gelmedim. Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin. Rica ederim. Bizimki de öyle sayılır ha. Saatler bir süre eksik. Abonelerde sıkıntı yok oluyor da saat. O yüzden bu ara yayınlara öncelik veriyorum. Ben de baya ara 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 verdim de olmuyor. Bıraksan da olmuyor, <laughs> başlasan da olmuyor. Kere bulaşmışız. Ya videolarda olmuyor da yayınlarda ufak ufak keşfet oluyor. Videolarda ben de keşfeti yakalayamadım. Short'tan biraz önce sen gördüm, e, toplulukta paylaşmıştın.
İyidir kardeşim. Sen ne yapıyorsun Halil? İstanbul burası. Acaba kullandığın müzikler mi telif veriyor? Ya da içerikleri başka birinden mi aldın? Ya da bir yerden mi indirdin? Burası İstanbul. Müzik içerik işte telif verir o. Teşekkür ederim Halil. Allah'a emanet. Aleykümselam Gizem, hoş geldin. Ya onu düzeltebilirsin aslında Seva. Yok, çatı değil. Bulunduğumuz site hemen diğer sitenin üstünde görünüyor. De cam çerçevesini göstersem anlarsın. Buradan bakınca çatıdaymışım gibi görünüyor. Kil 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 kil. Tayfun ne oluyor öyle deyince? Yok. Geçen böyle yaptım, bir tanesi diyor intihar mı edeceksin, çatıda atlayacak mısın diye. Dedim öyle bir niyetim yok. Tayfun öyle deyince ne oluyor? Dedim o telif şeyini düzeltebilirsin. Seva. YouTube Studio indirmiş misin? Tayfun sen düzgün şeyler yazar mısın kardeşim? Gerek var mı yani? Normal muhabbet edeceksen yok. YouTube Studio'ya giriyorsun, orada videonun üzerine basıyorsun, orada te, şey yap. Telifin üzerine tıkladın mı seni yönlendiriyor diğer sayfa. Oradan ayarlayabiliyorsun. Sesini kapattırabilirsin oradan. Müzikten telif gelmişse. Ben biliyorum ne çıkacak Tayfun.
Ben biliyorum Tayfun ne çıktığını. Olmaz kardeşim, bak burada muhabbet ediyoruz. Bayanlar var. Gerek yok. Valla onu hepsini elden geçirmeniz lazım Seva. Başka türlü o telifler yayın şey yapar. Kanalını etkiler yani. Evliyim Tayfun. Böyle değişik düşüncede arkadaşlar var maalesef. Başka yayınlarda da denk geliyoruz. Burası da sevgili arama programı değil kardeşim. Niye aktif olmasın? Yok, ben engellemiyorum da çok abuk subuk yaptı mı kaldırıyorum. Onu da anlamaya çalışıyorum, acaba derdi ne? Burak Bey, yayın açıyoruz. Muhabbet ediyoruz. Saatlerimizi doldurmaya çalışıyoruz. Bu YouTube kanalı olduğu için abone ve saatlerimizi dolduruyoruz. Evet. Herhalde sorunuzun cevabını aldınız Burak Bey. O anlamda sormuşsanız tabii. Evet. İşte değişik. Kendini belli etti.
Aleyküm selam Deduş, hoş geldin. Sana iyi yayınlar olsun. Yayını kapattığımda denk gelirsem gelirim. Evet. Her insan kendine yakışanı yapar işte. Dedoş onu imha etti. Teşekkür ederiz Dedoş. Ya anlamıyorum ki. Olacak, biraz sabret. Yok. Şimdi büyük ihtimal ergendir o yani. <laughs> Abazalar işte, ne diyeceksin? Başka mantıklı bir açıklaması yok. Sen aklını neyle meşgul ederse dili onu söyler. Böyle uzay boşluğunda yaşıyorlarmış gibi dünyaya birden düşüyorlar. Küfürden başka bir şey bilmiyorlar. İnsanlara hakaretten başka bir şey bilmiyorlar. Bir de onu marifet bilip her yerde söylüyorlar. Büyük bir tarla var Dedoş. Ben de takmıyorum da işte gelip böyle gereksiz gereksiz rahatsız edip gidiyorlar. Evet Şeymanur. Hani biz yine de şey yapıyoruz. Bekliyoruz, acaba fikrinden vazgeçer mi? Yok. Eşeğe altın semen vursan eşek yine de eşek. Ya bu eskiden hmm, göldü hani yeşilin bu tarafı. Zaten öbür taraf göl. O arada öyle kaldığı için zamanla gölün bu tarafı korudu. O tarafı da tarla yaptılar ortasını. Bir şeyler ekiyorlar da ne ektiklerini bilmiyorum.
Geçmiş olsun Dedoş. Dikkat et kendine. Yerinden mi çıkmış acaba parmak? Sizin oralarda kırıkçı çıkıkçı yok mu? Ya da biraz ovalayıp hafif çeksen belki oturur. Boşluk varsa ezilmeden dolayı olmaz ki. Ya da sabunla ovala orayı iyice, böyle masaj yapar gibi ovala ovala, hafiften çek, oturur yerine ya. Çıkmışsa tabii. Senin o parmağınla bir sorunun var herhalde. Tamam, Allah'a emanet, teşekkür ederim. Yayın düştü, ben de kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, teşekkür ederiz. Allah'a emanet, görüşürüz.